Arkadaşlar şimdi CarX Street'i sizlere V P N'le nasıl Google Play Store üzerinden indirebileceğinizi göstereceğim. A P K yükleyenlerde şöyle bir sorun var. Bende de aynısı var. Çünkü öncesini sildim. Şimdi A P K olarak yükledim. Acaba sorun var mı A P K yüklemede diye. Şimdi oyun A P K yükleyenlerde açılıyor ama indirme barı olduğu yerde duruyor. Şimdi böyle bir sorun var arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Mesela geliyor bu ekranda arkadaşlar. İlerleme, yani bar bir türlü ilerlemiyor. Yani indirme barı ya da yüklenme barı bir türlü dolmuyor. Burada takılıp kalıyor. Niye böyle kaldığı konusunda fikrim yok. Şimdi diyelim hiç kuramadınız, indiremediniz arkadaşlar. Google Play Store üzerinden nasıl kuracağımızı göstereceğim. Öncelikle CarX Street'i sildim. Cihazımda yok arkadaşlar. Ve ilk yapmam gereken şey arkadaşlar, ben bu şekilde daha verimli olduğunu düşündüğüm yöntemi sizlere gösteriyorum. Siz başka yöntem biliyorsanız kendinize göre uygulayın. Buradan ayarlar bölümünden hesaplar ve yedekleme kısmına dokunun. Buradan hesapları yönet kısmına dokunun ve burada varsa bütün Google Play Store hesaplarınızı ya da Google hesaplarınızı kaldırın. Ben de bir tane var, öylesine açtığım bir hesap bu. Bunu kaldırdım. Komple siliyorum arkadaşlar, sildim. Daha sonra buradan uygulamalar kısmına dokunuyorum. Uygulamalar kısmından Google Play Store'u buluyorum. Google Play Store'un verilerini temizlemem lazım. Ekranlarınızda Google Play Store'u görüyorsunuz. Dokundum. Öncelikle arkadaşlar depolama kısmına dokunuyorum. Sizde buralar farklı olabilir ama önemli değil. Mantık aynı. Ön belleği temizle seçeneği var. Önce ona dokunuyorum. Sonra veriyi sil seçeneğine dokunuyorum. Siliyorum. Şimdi her şeyi sildik arkadaşlar ve ana menüye dönüyoruz. Öncelikle kullandığım V P N'i sizlere göstereyim arkadaşlar. Şuradan hemen V P N'i kullandığım V P N'i sizlere gösteriyorum. Shuttle V P N kullanıyorum ben Rusya Rusya için. Burada Shuttle V P N'i görüyorsunuz arkadaşlar. Shuttle olarak yazar. Bunu açıyorum ve burada reklam çıktı, atladık. Şimdi buradan server kısmından zaten direkt burada Rusya olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Rusya seçeneğine dokundum. Rusya'ya bağlanıyorum. Çünkü şu anda CarX Street sadece Rusya bölgesinde var arkadaşlar. O yüzden Rusya'ya buradan bağlanıyoruz. Ekran ortasındaki yuvarlak el işaretine dokunduğumuz andan itibaren Rusya bölgesine bağlanacak ve bir reklam izletecek bize. Burada görmüş olduğunuz gibi bu reklamı izliyorsanız bağlanmış demektir arkadaşlar. Bağlandık. Buradan sonra ana menüye dönebiliriz. Şu anda V P N'le Rusya'ya bağlıyız arkadaşlar. Ama hepsi bu kadar değil, bitmedi. Öncelikle Play Store'a girmeyin. Play Store'a girerseniz ortalık karışabilir. Ayarlara gidin, yeni hesap eklemeye geçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü cihazdaki bütün hesapları kaldırmıştık. Buradan hesaplar ve yedekleme seçeneğine dokunuyorum. Buradan hesapları yönet seçeneğine dokunuyorum. Buradan hesap ekleyeceğiz. Yeni hesap. Çünkü her şey sıfırmış gibi e, yapıyoruz arkadaşlar. Cihazda ilk kez Rusya hesabı ekleyeceğiz. Google hesabı oluşturacağız. Burada hesap oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Google hesabı oluşturacağız ama Rusya bölgesine bağlı olduğumuz için muhtemelen bizden Rusya bölgesine bağlı bir hesap oluşturacağız. Buradan hesap oluşturun seçeneğine tıklayın. Kendim için seçeneğine dokundum. Buradan isim giriyorum. Ersin, soyad, ne yapacaksın? Çakı, tamam. E, ileri diyorum arkadaşlar. Buradan doğum tarihi bir, sallıyorum bunu. Ocak yıl bin dokuz yüz doksan diyelim, salladık. Cinsiyet e, şey arkadaşlar, dişi. <laughs> Erkek. İleri seçeneğine bastım ve buradan herhangi bir hesap oluşturacağım arkadaşlar. Ben örnek veriyorum. Burada görmeniz bir önemli değil arkadaşlar. Rastgele hesap oluşturacağım. Car X e, Rusya. CarX Rusya ileri. Ha, bunu almışlar. CarX Street Street Rusya ileri diyelim. Bunu da almışlar. CarX Street Rusya bir. İleri diyelim. Bunu almamışlar. Şifreyi de güçlü bir şifre diyor arkadaşlar. E yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. E, ileri diyorum. Şimdi e, burada Türkiye telefon numarası, Türkiye siz, sizden telefon numarası isteyebilir. Olabilir arkadaşlar. Doğrudur. Burada telefon numaranızı girebilirsiniz. Ben bu ekranı muhtemelen kesebilirim. Buraya bir telefon numarası giriyorum. Evet, telefon numaramızı da girdikten sonra buradan atla seçeneğini kullanıyorum ben arkadaşlar. Siz de aynı şekilde kullanabilirsiniz ve oluşturduk. İleri diyoruz arkadaşlar. Şu an Rusya'ya bağlı bir şekilde bağlandığımı düşünüyorum. Şimdi burada isterseniz buradan yedeklemeyi kapa- kapatıyorum. Kabul ettim. Hesabımızı oluşturduk arkadaşlar. Hesap mesap her şeyi girdik. Buradan isterseniz Google Play Store'u açın. Buradan CarX Street araması yapın. CarX Street araması yapın arkadaşlar. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi oyun zaten buraya geldi. CarX Street arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, CarX teknolojinin olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Ve buradan zaten e, bu oyun hakkında seçeneğine baktığınızda bu Open Beta olduğunu görebilirsiniz. Ve buradan sürüm sıfır sekiz bir, yani doğru bir oyunda olduğumuzu anlayabilirsiniz. Bu şekilde yükle dediğinizde CarX Street'i bu şekilde yükleyeceksiniz arkadaşlar. Ben size gösterdim. Yapabilirsiniz veya yapamazsınız. Bundan sonrasında ne yapayım abi? Her şeyi tek tek gösterdim. Gözünüzü seveyim. Artık bir çabalayın. Bir siz de bir yöntem bulun, bir şey yapın yani. Ben burada kullandığım yöntem bu. Bu yöntem bende çalışıyor. Sizde çalışmazsa bilemiyorum abi. Yapacak bir şey yok. Ama bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.